Gaziantep'te yaşıyorum. bir Haziran iki bin on yediden beri bisiklet turları düzenliyorum. Yani amatör branşta da olsa yüz yirmi altı bin kilometre kadar yol yaptım bu süreçte. Türkiye'yi dokuz kez full dolaşmış oldum, seksen bir ili. sekiz yüz elli ilçe gördüm. dokuz yüz yetmiş ilçe varsa bu şekilde geziniyorum hala. Yola Gaziantep'ten başladım. İlk olarak Urfa güzergahından Mardin, Şırnak, Hakkari, daha sonra Van Iğdır tarafından e, Kars, Ardahan, Karadeniz'e çıktım. İlkin bir çerçeveyi dolaşayım dedim. Hani bu e, Türkiye haritasının çerçevesini. İşte Hopa'dan tuttum, Gürcistan ülke sınırı aynı zamanda İstanbul Anadolu yakasına kadar sahil bandından gittim. Daha sonra Marmara Denizi'ni sekiz yüz kilometre dolaştım. Daha sonra Ege Denizi'nin başlangıcı olan Meriç Nehri, e, Edirne Enez'den başlayıp e, Muğla topraklarına kadar Ege'yi bitirdim. Oradan Akdeniz'i Yayla Dağı'na kadar Hatay bölmeden bu şekilde Türkiye haritasını dolaşmış oldum. Yaklaşık beş bin beş yüz kilometre kadar. Daha sonra gelip Türkiye turunu tamamladım. Kıbrıs'ta altı vilayet vardı, onu gezdim. İşte Gürcistan'da on kadar şehir gezdikten sonra ikinci turlara başladım. Ve bu bende bir hastalık oldu. Hevesimi hiç düşürmeden, motivasyonumu düşürmeden yedi yıldan beri turu bu şekilde motive olarak devam ettim. Yani açık alanda yatarım. Görmüş olduğunuz gibi üzerimde birkaç parça fazla eşyaları üzerime örtüyorum. Arazide yatabiliyorum eksi ona kadar. Uyku tulumu veya çadır kullanmadan tamamen arazide yatarım. Bana göre zorluk yok. Yani iki bin, üç bin beş yüz rakımlara kadar çıktım. İşte Ovit tünelini geçmiştim malum. Ovit Dağı'nın bir tarafı da Anzer Yaylası'na çıkar. Ballıköy, yani balıyla meşhur olan. O tarafa üç bin beş yüz rakımlara kadar çıktım. Karlarda gittim. Yani zorluğu seviyorum daha doğrusu. Herhalde bu da işin adrenalin yolu, yönü beni daha çok motive ediyor. Adrenalini aşırı seviyorum. Heyecanı seven bir insanım. O yüzden turlarda sürekli heyecanı yüksek tutacak güzergahlardan gidiyorum.
Anadolu bir başka. Hani on kere de turlasan, yirmi kere de turlasan hiç usanç vermiyor. O kadar ki güzel ülkemiz var. Onun kıymetini bilelim her şeyden önce. Hedef üç beş sene daha galiba yollarda olmayı düşünüyorum. Ondan sonra tabii ki bu bacaklar artık bizi taşımayacaktır. yüz yirmi altı bin kilometreye geldim şu aşamada. yüz elli binlerde falan herhalde bırakırım gibi düşünüyorum büyük ihtimalle. Ondan sonra da yerleşik bir hayata geçeceksem denize kıyısı olan bir, bir yeri tercih etmek isterim. Veya göl, su olacak. Her yerde insan kazanıyorum her, her şeyden önce. Tanıştığım insanlar hep güzel insanlar oluyor. Yani bu turun en büyük artısı da bu. Gezdiğim yerlerde her gün en az bir tane güzel insanla karşılaşmam mümkün ve dost kazanıyorum her şeyden önce. İnsan biriktiriyorum yani, öyle anlatayım. Buradan da hedefim on iki gün kaldı bayrama. on iki gün boyunca da güzergahı belirledim. bin yüz kilometre bir güzergah olacak. Buradan Amasya üzerinden Çorum, böyle yine dağlık yollardan Yozgat, oradan da Nevşehir üzerinden Kayseri, Kahramanmaraş ve Gaziantep. Günlük ortalama doksan kilometre olacak. Rahatlıkla varacağımı zannediyorum inşallah.